Tebliğde ölçü mevki ve menfaat değil, gönül samimiyetidir. Peygamberin bu hadisedeki tutumu bir beşeri tercihti. Fakat Allah seçkin kulunu dahi bu konuda hemen uyarmıştır. Bu Kur'an'ın beşer sözü olmadığının en açık delilidir. Bu 10 ayet hakkında diğer alimlerin söylediği sözleri de nakletmek istiyorum. Fahrettin Razi, bu ayetler Allah'ın elçisinin yumuşak bir üslupla uyarmasıdır. Yüzünü ekşitti derken Allah doğrudan sen ekşittin demez. Bu bir edep ifadesidir. İbni Aşur, Peygambere sallallahu aleyhi ve selleme yapılan bu uyarı ümmete örnektir. Allah gönül gözü açık bir kimseyi toplumda düşük görülen olsa da yüceltmiştir. Said Havva, burada tevazu ile gelen önemi kibirle durana üstün tutulur. Mevdudi, bu sahne İslam'ın sosyal devrimini özetler. Allah katında üstünlük yalnızca takvadadır. Genelleme yapacak olursak, yani bütün bu anlattıklarımızın temelini oluşturacak olan birkaç tane cümle daha söyleyeceğim.